İzâ kâne selâsetün fî seferin felyeummehum akra'uhum ve in kâne asgarahum sinnen fe izâ emmehum fehuve emiruhum. Bu efendim e, Abdurrazzak an Ebi Selemete efendim an Abdurrahman Mürselen diyor. Üç kişiniz yolculuğa çıksanız, üç kişi yolculuğa çıksa, sefere çıksa, bir yerden bir yere gidiyor. Tabi bunlar beraberce gidiyorlar. Namaz vakti gelince namaz kılacaklar. Eski o zamanı düşünelim, develerine bindiler veya yaya olarak Mekke'den çıktılar. Efendim Taif'e gidiyorlar veyahut Taif'ten Riyad'a doğru gidiyorlar farz edelim çölde. E bunlar düşe kalka yürüye bine gidecekler bu yolculuklarına. Tabi namaz vakti gelecek, geçecek filan. Ha, namaz vakti geldiği zaman efendim e, فَلْيَؤُمَّهُمْ akra'uhum. İçlerinden Kur'an'ı en iyi bilen, en iyi okuyan, manasına en aşina olan imam olsun. Ve inkâne asgarahum sinnen. Yaşça daha küçükleri olsa bile. Kim imam olacak? Yaşça en büyük mü? Hayır. Kur'an'ı en iyi bilen, Kur'an'a en iyi aşina olan, Kur'an en çok ezberinde olan kimse şey imam olacak, öne geçecek. Yaşça küçük olsa bile diye onu da ekliyor Peygamber Efendimiz. Yani arka taraftaki aksakallı ihtiyar, ön taraftaki genç olmadı. İhtiyar varken şimdi bu genç imamlığa geçer mi? Ama bu, bu öndeki Kur'an'ı daha çok biliyor. Akra, bizim Akra Radyosu'nu da seçerken ismini böyle bundan seçtik. Akra, yani Kur'an'ı en iyi okuyan, en iyi bilen diye. Bir Ak Radyo dedik ama yani Akra, bir de bu manasında düşündük. Ak Radyo'nun kısaltması hem de Akra, Kur'an'ı en iyi okuyan, Kur'an'a en iyi hizmet eden, en çok aşina olan. Ha, tamam, güzel, pekala. Demek küçük olsa bile imam o olacakmış. Tamam, güzel. Feyza emmehum, imam olduğuna göre o, fehuve emiruhum. Komutan da odur artık. Fehuve emiruhum. Hani emir olmak meselesi var ya, emir, önder olmak, komutan olmak, başkan olmak. Müslüman grup halindedir, şey değildir, kendi başına buyruk değildir, derbeder değildir, sistem dışında değildir, efendim, intizamlıdır. İslam toplumu intizamlıdır. Böyle bir baş ve bir silsile-i meratimle gider. Ve başkan olana imam derler, önder derler, emir derler. Efendim, bu kim olacak? İmamlığa kim geçecek? Kur'an'ı en iyi bilen geçecek. Yaşı küçük bile olsa. E, imam oldu şimdi ne olacak? İmamlık onda, emirlik onda olmaz.
Bizim bazı arkadaşlarımız ya, ya, yanlış uygulamalar yaptılar yıllarca. İmamlık birisinde falanca adam davulcunun oğlu, ayıplamıyoruz ama cahil yani, davulcunun oğlu emir. Öyle, öyle saçma şey olmaz. Madem bu imamdır, o halde emir de budur. İmam da emir de odur. Madem şu alimdir, madem namazı o kıldırıyor, o halde emir de odur. İşte bu hadisi şeriflerden dolayı. Bir keresinde Peygamber Efendimiz bir grubu sefere gönderiyordu. Hepsini tek tek karşısına aldı. Dedi ki, sen Kur'an'dan ne kadar biliyorsun? İmtihan etti hepsini. Sorguya çekti. Ya Resulallah şu sureyi biliyorum, bu sureyi biliyorum, bu kadar biliyorum. Pekala geç. Ötekisine sordu, ötekisine sordu, ötekisine sordu, ötekisine sordu. Nihayet genç bir delikanlıyı, o da gidiyormuş sefere. Yani savaşa gidecekler. O da gidiyormuş. Nihayet ona sordu. Sen ne biliyorsun Kur'an-ı Kerim'den? O da dedi ki, Ya Resulallah, şunu biliyorum, şunu biliyorum, bir de Bakara suresini biliyorum dedi. Bakara suresi iki yüz seksen altı ayet, iki buçuk cüz. Kocaman Fatiha'dan sonraki Kur'an-ı Kerim'in en büyük suresi. O zaman Peygamber Efendimiz dedi ki, Bakara suresini biliyor musun? Biliyorum ya Resulallah. Evet. Biliyor musun? Biliyorum ya Resulallah. Tamam. İzheb fe ente emiruhum. Git. Bunların başkanı, komutanı sensin dedi. Neden? İşler her yerde Allah'ın rızasına uygun yapılacak. Kur'an'ı en iyi bilen önder olacak onun için. Öyle olmazsa o zaman işler İSKİ'nin işleri gibi olur.